Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile sizlerin karşınızdayım. Arkadaşlar ünlü ve sevilen oyuncularımız ee, Sen Çal Kapımı dizisinin başrol oyuncuları olan Hande Erçel ve Kerem Bursin'den yeni sezon tanıtımı ilk kareleri geldi. Biz de bu kareleri hemen sizlerle paylaşmak istiyoruz. Arkadaşlar e, 40. bölümden yeni fotoğraflar geldi ve bu fotoğrafları sizlerle paylaşmak istedik. Onların samimi görüntüleri yine e, gözler üzerini üzerine çektiler. Yine e, kalp kazanmaya, fanlarını mutlu etmeye baş, e, başardılar. Biz de çok sabırsızlanıyoruz. Onlardan gelen, sevilen çiftimizden gelen yeni kareleri sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. Ve arkadaşlar sizler de e, gelecek videolarımdan haberdar olmak içinse kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için teşekkürler.